Şurada zaten açık bıçak yara izim var. Boynumda boyma çalışırken ki morluklarım, gözüm.
Bıçak sırtına aldı, saplanan bıçak yeri şurası.
Cihaza bağlıyım şu an. Akciğerim tüpe bağlı.
Çok sıkmana gerek yok. Biz ailen olarak tam anlamıyla senin yanındayız. Bunlar da geçici. Adalet mutlaka tecelli eder. Yani çok şey yapmana gerek yok. Şu an durumun nasıl? Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissetmiyorum. Ağrılarım çok fazla var.
Ama geçer ya şu morluklar hepsi.
Çok şanslıyım ki ailem yanımda. Ailem her zaman en büyük destekçim. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu travmayı da atlatacağım inşallah. Doktor erkek arkadaşımla bir akşam yemeği yemeye çıkmıştık. Gayet her şey yolundaydı. Hep bir güvensizlik problemi vardı ve bunu bana yansıtıyordu. Ve beni yemek esnasında sürekli rencide edecek, onurumu kıracak cümleler kurmaya başladı. Tartışmaya başladık. Sonrasında tekrar tatlı bir şekilde konuşmaya devam etti ve sonrasında yemekten ayrıldık. Daha sonra cüzdanım ve kimliğim onun evindeydi. Onları alıp evime geçecektim. Eve geçtikten sonra orada tekrar sinirlenmeye başladı. Ve orada sinirlenip bıçağı alıp koltuğa saplayıp konuşacaksın demeye başladı bana. Ben de neyi konuşacağım dediğimde eski hayatımda olan insanlarla alakalı sorular sormaya başladı. Bu seni alakadar etmez, bu önceki dönemde olan şeyler diye konuya girdiğimde sinirlenip bana yumruk attı. Ve sonrasında sinirlenip beni darp etmeye başladı. Sonrasında ben de konuşmayıp onu sakinleştirmeye çalıştım bana zarar vermesin diye. Elindeki bıçaktan çok korktum çünkü. Sakinleştirmeye çalışınca bıçağı alıp sırtıma sapladı. Ve zaten sapladığı bıçak da akciğer zarımı yırttığı için akciğerim sönmüş o esnada. Zaten nefes zorluğu çekmeye başlamıştım o an. Sonrasında beni darp etmeye devam etti. Boğmaya çalıştı. Hatta boğdu. Sonrasında ben ona tekme attım karnına benden uzaklaşsın diye. Tekme attıktan sonra ayağa kalkıp ayağıyla beni boğmaya çalıştı. Sonrasında ben tekrar ona tekme atıp kendimi savunmaya devam ettim.
Sonrasında orada bana hakaretler, küfürler etmeye devam etti. Ve orada tutup beni camdan aşağı atmakla tehdit etti. Yani intihar süsü verecekti aslında bana burada. Ayaklarına kapandım, peteğe tuttum. Peteğe tutarken de kafamı peteğe vurmaya devam etti. O esnada tekrar saçımı tuttu ve boğazımı kesmekle tehdit etti beni. Ve ben yalvardım, yapma, bak ben ölürsem sen cezaevine gireceksin, hayatın mahvolacak, buna değmiyor falan diye onu sakinleştirici cümleler kurmaya devam etti. Her tarafım kanıyordu ama onları görüp de panik yapmak istemedim. Yoksa daha büyük olaylar olabilirdi. Amacım onu sakinleştirmekti. Sonrasında boğazımı kesecekti. Yani boğazıma dayadı. Yalvardım. Sonra bıçağı tutup saçımı kesti. Sonrasında bir fırsatını bulup, daha zaten beni darp ede de yorulmuştu o da. Bir fırsatını bulup kapıya çıktım. Yani komşular zaten ben darp esnasında sürekli bağırıyordum ki beni duyup yardım etsinler. Darp esnasında onlar da duyup kapıya çıkmışlar ama korkudan onlar da kadınlardı tamamı. Korkudan orada ne yapalım diye düşünmüşler tamamen. O esnada kadının kapısını açık görünce direkt içeri girdim ve polis arayın, ambulans arayın, yardım edin bana dedim, yaralıyım dedim. Ve o esnada zaten polis aranıldı ve sağlık ekipleri geldi, ilk müdahale yapıldı. Şu an durumum ciddi, cihaza bağlıyım, akciğerim söndüğü için ve çok kötü ağrılarım var. Akciğerimle alakalı yani sönme tekrar devam ederse operasyonda geçirme durumum varmış. Çok canım yanıyor ve ben kadına şiddetin her zaman karşısındaydım. Bunu yaşayabileceğim hiç aklıma gelmiyordu. Şu an bu durumun içinde olmak beni çok üzüyor. Bunu da kadınlara cesaret olsun diye yapmak istedim. Ya hiçbir kadın bundan çekinmesin, utanmasın. Utanılacak kişiler bizler değiliz. Bunu yapan kişiler. Bu ömür boyu bende travma olarak kalacak. Ama bu leke ömür boyu onda da kalsın. Hele ki doktorlara yapılan şiddetin bu kadar gündemde olduğu bir dönemde bir doktorun bir insana can vermesi gerekirken, can veremiyorsa bile zarar vermemesi gerekirken onun beni öldürmeye çalıştı. Öldürecekti de ben kurtulamasaydım. Yapmasını kesinlikle kınıyorum ve her zaman karşısındayım. Adalete güveniyorum. Gözaltına alındıktan hemen sonra zaten cezaevine alındı. Bu benim için çok büyük bir şey. Çok mutluyum bu durumdan. Ve umarım ki hak ettiği cezanın devamını da alır. Maddi manevi ne gerekiyorsa tamamen yasal haklarımı kullanacağım. Ve onun da bu durumdan, meslekten men edilmesini istiyorum. Böyle bir insanın, bana zarar veren bir insanın kesinlikle mesleğini icra edebileceğini düşünmüyorum. Gereken neyse yapılmasını istiyorum. 5 bıçak darbesi var. Sağ bacağım. Sağ bacağımda zaten 2 bıçak darbem var. Kolumda var. Sırtımda var. Ve sağ bacağımda yine var.
Aynı zamanda bıçak darbesi dışında vücudumun her tarafı morluklar içerisinde. Yani çok ciddi ağrılarım, sancılarım var. Görme bozukluğu yaşıyorum şu an. Şiddet esnasında zaten gözümü yumruk attıktan sonra gözüm kanadığında gözlerini oyacağım dedi. Ve seni bu evden sağ çıkarmayacağım, öldüreceğim, doğrayacağım dedi. Yani ben bunları söylerken hep onu sakinleştirmeye çalıştıkça o gittikçe daha çok sinirlenip tamamen öldürmeye odaklanıp bu şekilde vurmaya ve gerçekten acımasızca vurup şiddet uygulamaya devam etti. Zaten ben oradan kurtulamamış olsaydım ilk bıçak darbesi sırtıma gelmişti ve akciğerim orada sönmüş. Yani bir tık daha orada durup onun şiddetine maruz kalmış olsaydım şu an yaşamıyor olurdum.
Beraber sen canını çok şey yapmana gerek yok. Bir de hakkını arıyorsun.
Evet.
En güzel.